Tabii. Metnin karakter kodlaması bozulmuş görünüyor, Türkçe harfler yanlış çıkmış. Aşağıda metni doğru Türkçe karakterlerle düzeltilmiş ve anlaşılır hale getirdim. Müzik notası, müzik, Nisan, günaydın. Eşref, neredesin sen? Nefret ediyorum ya beni bırakıp gitmenden. Eşref, tamam, sakin ol. Simit aldım bize. Gel hadi. Nisan, ben simit falan istemiyorum Eşref. Benim karnım aç değil. Benim kalbim aç. İlgiye, sevgiye açım ben. Eşref, doyuracağım ben seni, merak etme. Al, ayran. Nisan, hı tazeymiş. Eşref, değdi mi o kadar çemkirmene? Nisan, ne, çemkirmek mi? Ben çemkirmem ki. Eşref, doğru, sen starsın, yapmazsın öyle şeyler. Nisan, stara bak, nasıl starım ama. Taksi köşelerinde uyuyorum. Sabah kahvaltıda poğaça simit yiyorum. Büyük starım. Eşref, vallahi beğendiremedik. Nisan, beğeniyorum. Yani senin yanında her yer saray bana. Eşref, hım. Nisan, ama tabii insan şey istiyor. Eşref, ne istiyor? Nisan, yani böyle görüşmek için köşe kapmaca oynamadığımız bir hayat. Ya bu kadar zor olmamalı görüşmek. Eşref, ama zor işte. Senin için yapıyoruz bunu Nisan. Kariyerin için. Unutma, zirve tek kişiliktir. Nisan, ben zirve değil, seni sürekli yanımda görmek istiyorum. Eşref, eğer öyle istiyorsan, baktığın her yerde olurum ben. Tek bir kıvılcım yeter her şeyi yakmak için. Müzik notası, müzik. Nisan, öyle diyorum ama yine de güzel şey istiyor insan. Böyle aynı evde yaşayalım, birlikte uyuyalım, birlikte uyanalım. E, ben sabahları sana kahvaltı hazırlayayım mesela. Yani bir düzenimiz olsun. Eşref. O da olacak. Bir de evlenme teklifi et, tam olsun. Nisan, evlilik ne alakası var Eşref ya? Eşref, bu anlattıkların evlilik. Evlen o zaman benimle. Müzik notası, müzik. Eşref, evlen benimle. Huzurlu olalım. Nisan, huzur. Müzik notası, müzik. Benim olduğum yerde huzur olmaz. Tepesinde kara bulutlarla gezen biriyim ben. Nisan, olsun. Beraber ıslanırız. Eşref, şey şey, bak ağzın laf yapıyor. Sen şarkı falan yazıp ünlü de olursun. Müzik notası, müzik. Nisan, yine mi gitmen gerekiyor Eşref? Eşref, pek vaktimiz yok. Nisan, bugün kime sıkacaksın peki? Eşref, kafayı Hasan diye birine. Nisan, ne? Sen ciddi misin? Ben sana şaka yaptım, lafın gelişi. Öyle söyledim. Benim yanımdan gidip birine mi sıkacaksın Eşref?
Eşref, hedef bendim. Gittiler Hıdır abiyi aldılar. Öyle bırakamam yani. Nisan, Hıdır Bey'le çok iyi anlaşıyorsunuz. Çok samimisiniz. Gözünden kaçmıyor yani. Baba oğul gibi oldunuz resmen. Eşref, Nisan, benim bu hayatta bir tane babam var. O da Yakup Baba. Nisan, gerçekte babanın kim olduğunu hiç mi merak etmedin? Eşref, etmedim. Ya ölmüştür ya beni bırakıp gitmiştir. Beni yetim bırakan birinin neyini merak edeceğim ki? Burası kalabalıklaştı. Hadi gidelim. Nisan, tamam. Beni taksiraneye bırak. Hem senin çok acil işlerin var ya, geç kalmamış olursun. Eşref, ben bırakırım seni. Nisan, ben başka bir yere gideceğim. Eşref, nereyeymiş? Nisan, önemli değil. Eşref, Nisan, benden habersiz bir işler çevirmiyorsun değil mi? Nisan, senden habersiz bir şey yapmıyorum Eşref. Bak ben çok sıkıldım bu sır, gizem muhabbetlerinden. Bil.